Şimdi lütfen derin bir nefes alın ve nefesinizi dışarı verirken biraz yavaşlayın. Şu an tecrübe etmekte olduğunuz duygunuzu tanımlamaya çalışın. Şu an nasıl bir duygu içindesiniz? Neler ağır basıyor? Eğer duygunuzu tam olarak tanımlayamıyor ama içinizde bir duygu hissediyorsanız, bu duyguyu tanımanıza yardımcı olacak basit bir ad verin. Şimdi bu duygunuzu en yoğun nerede hissettiğinizi fark edin ve sanki elinizde kalemle bir şeklin etrafını çizer gibi zihninizde bu duygunun etrafını çizin. Bu duygunuzu bir nesneye benzetin. Örneğin taş, gaz bulutu veya bir kitap olabilir. Tüm bunları yaparken duygudan kurtulmak için ortaya dürtüler veya düşünceler çıkabilir. Bunları sadece fark edin ve bu duygunuzun bedeninizde bulunduğu yeri fark etmeyi sürdürün. Dikkatinizi bu duyguyu içerecek şekilde dış dünyaya doğru genişletin. Tıpkı evin farklı odalarının ışıklarını yakmak gibi dikkati genişletmek. Bu duyguyla birlikte önceki bahsedilen üç nesneye odaklanın. Ve son olarak sizi zorlayan bu duygunun hayatta sizin için önemli ve kıymetli olan neyi işaret ettiğini fark edin. Duygularınızın size anlamlı bir hayata doğru rehberlik edebilmesi için onların bedeninizde bulunmalarına izin verin.